Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini diliyorum arkadaşlar. Oğlak Burcu için şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Evet, karıştırma aşaması özellikle ilk kartlarda biraz sürüyor gibi. Evet, şimdi burada arkadaşlar tabii ki eğitim, şimdi şöyle söyleyeyim, bir şeyi öğrenirken, tabii ki öğrenciyseniz zaten okulda ama bir şey öğrenmek için bir yerde bulunursunuz, bir kursa gidersiniz vesaire. Burada öncelikle küçük kısmınız için söyleyeyim, küçük enerjiyi. Burada birinden bir hoşlanma, özellikle yalnız olan arkadaşlarımız için birinin dikkatinizi çekmesi. Fakat bunu bir aşk ilişkisine dönüştürüp dönüştürmeme konusunda biraz ikilemleriniz ve gelgitleriniz olabilir gibi gözüküyor. Fakat bu ikilemler, gelgitler ve korkulara rağmen böyle bir döngünün başlaması kaçınılmaz gibi gözüküyor. Yani böyle bir okulda vesaire dediğim gibi birinden hoşlanma, karşılıklı böyle bir ilişkiye başlama, flört etme gibi bir duruma geçenleriniz olabilir. Ama genel itibariyle bakacak olursak arkadaşlar, burada sanki daha çok Sevdiğiniz bir şeyin peşinden gitmekle ilgili. Yani burada ama özellikle sanki bu yeni yeni dikkatinizi çekecek. Bir şey, bir durumla ilgili heveslenmek. Ya acaba işte İngilizce kursuna mı yazılsam, yoksa eskrime mi gitsem, yoksa boks mu yapsam? Aynı sanki böyle bir şey gibi arkadaşlar. Ve burada biraz tereddütleriniz, bir takım çekinceleriniz, yine gelgitleriniz var gibi gözüküyor ama sanki bunu bir şeyleri, yeni bir şeyi öğrenmek ve deneyimlemekle ilgili sanki bu atılımı yapacak gibisiniz. Tabii ki eğitim hayatınızla ilgili okul değiştirmek, şehir değiştirmek, ülke değiştirmekle ilgili de tabii ki yeni bir döngü olabileceği gibi bu genel itibariyle arkadaşlar yeni bir şeyi öğrenmeye heveslenme, ona vakit ayırma, ona para harcama. Mesela kursa gideceğim ama çok pahalı dersiniz ama gitsem mi acaba dersiniz. Tamam ya gidiyorum, ben bunu öğreneyim, şimdi benim dikkatimi çekti dersiniz. Sanki yeni böyle bir öğrenme süreci. Dediğim gibi öğrenciyseniz eğitim hayatınızla ilgili başka bir şeye, bir değişikliğe gitmek, eğitim hayatınızdaki alanınızı, dalınızı değiştirmekle ilgili de tabii ki yine bir süreç olabilir gibi gözüküyor. Tıp okurken mühendisliğe geçmeyi acaba mı diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Böyle bir geçiş yapanlarınız da yine olabilir. Her halükarda işin içinde tırnak içerisinde eğitimin, öğrenme, bize bir şeyler öğretilen yerler, kurumlar, durumlar ve bunlarla ilgili yeni duygusal anlamda başlangıçlar, sanki yeni döngüler söz konusu olacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi finansal anlamda sevgili Oğlak burçları iyi bir yere gelebilmek, stabil bir enerjiye gelebilmek ya da halihazırdaki stabil enerjinizi bozan etkilerle ilgili böyle bir artılar eksiler durumu içerisinde olacaksınız. Şöyle düşünün, ya maaşı alıyorum ama bir türlü yetiştiremiyorum. Ay sonunu bir türlü getiremiyorum. Acaba tamam şu masrafı atıyorum. İşte ne bileyim işte kedi mamasını çıkartıyorum. Benimle aynı yemeği yer. <laughs> Sadece bir örnek arkadaşlar. Ya anlatabildim mi? Fazla harcamalarınız varsa bunlarla ilgili bir çek yapabilir ve bazı şeylerin gitmesi gerekenleri götürebilirsiniz. Ya da bir şekilde mecburen bir yere taksite bağlanmışsınızdır. O taksitleriniz önümüzdeki günlerde bitebilir gibi gözüküyor. Burada farklı bir perspektiften bakmak, farklı bir bakış açısıyla bakmak, bu durumu değerlendirmek, neyi bırakmalıyım, ne benimle kalabilir, ne masraf yapmaya değer, ne masraf yapmaya değmez artık böyle bir durumda dediğiniz bir sanki şeyden geçeceksiniz arkadaşlar. Bir düşünme durumundan geçeceksiniz. Ve bu durum size, bakın bu konuyla ilgili 16'ya 6, İki tane de büyük arkanımız var. Belli ki özellikle finansal konular sizin açınızdan bu dönem çok fazlasıyla önemli olabilir gibi gözüküyor. Bu farklı bakış açılarıyla değerlendirmek, bu zamana kadar çok gerekli gördüğünüz belki de bazı şeyleri kesmek, harcamaları kesmek gibi gibi düşünebilirsiniz. Size bir başarıyı getirecek gibi gözüküyor. Finansal anlamda daha stabil bir enerjiye doğru ilerleyeceksiniz. Daha başarılı bir sürece doğru ilerleyeceksiniz. Eğer bir finansal iş kaybı, para kaybı, bir sıkıntı, bir yıkım enerjisi yaşadıysanız da yine bu durumla ilgili çok güzel bir değerlendirme sürecinden geçip gerçeklerle yüzleşeceğiniz ve bu gerçeklerle yüzleşmekle birlikte de neyi, nerede, nasıl, ne zaman yapmalıyım, bu duruma nasıl müdahalede bulunmalıyım konusunda ulaşacağınız aydınlanma sizin yine bu konuyu toparlayabilmenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Burada ama atıyorum mesela ortakla iş yapıyorsunuz, ortağınızdan ayrılırsınız. Çünkü belki de size masraftan başka bir şey getirmiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir süreç ve bu size başarıyı ve finansal stabil enerjiyi, kalıcı, dayanıklı enerjiyi getirecek gibi sevgili Oğlak burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Şimdi burada biri ya da birileri tarafından eleştirilmekten korkan bir haliniz var. Özellikle belli spesifik bir konuyla ilgili. Şey gibi düşünün, sahneye çıkma korkusu gibi. Evet, sanki biri ya da birileriyle aranızda bir münakaşa var gibi. Özellikle önümüzdeki günlerde de, şu anda varsa da önümüzdeki günlerde devam edecek aynı enerji sevgili Oğlak burçları. Hayır sen haklısın, sen haklı değilsin, ben haklıyım. Hayır şöyle, hayır böyle. Ve siz bu durumdan aslında hoşnut değilsiniz ya da bir fikir sunacaksınız patrona. Patronun karşı çıkmasından sanki böyle bir korkuyorsunuz gibi. Büyük arkana denge. Tılsım sekizlisi. Evet, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatımızla ilgili ortaya koymak istediğimiz emekler, az önce sahneye çıkma örneği vermiştim. Çok bir yeteneklisiniz ama sahneye çıkma korkunuz var. Sanki bu korkularınızın önümüzdeki günlerde yenecek gibisiniz. Bunlarla ilgili daha bir denge enerjisinde olacaksınız sevgili Oğlak burçları. Ya da birileriyle tartışmaktan çekiniyorsanız, aman ağzımızın tadı bozulmasın, aman şöyle olmasın, aman ona karşı çıkmayayım dediğiniz durumlar varsa da yine burada bu sanki korkunun bir şekilde daha fazla üstüne doğru gideceksiniz. Fikrinizi beyan etme konusunda daha kendinize güvenen bir insan olacaksınız. Ya da dediğim gibi işte en basitinden sahneye çıkma korkusuysa bu, burada biraz daha böyle bir dengeye ulaşacağınız. Aman ben bu sanatı yapmak istiyorum. İnsanlar ne derse desinler. Niye kötü bir şeyler düşünsünler ki? Çıkacağım sahneye ve gösterimi yapacağım. Sadece bir örnek. Tabii ki hepiniz sahneye çıkmıyorsunuz. İşte burada daha iyileşmiş, daha dengeli, Daha kendinizi aynı zamanda kabullendirdiğinizi gördüğünüz, kabul ettirdiğinizi gördüğünüz, başarıya ulaştığınızı gördüğünüz bir sürece doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yolunuza çıkan, şöyle bir durum da olabilir kiminiz için de. Gerçekten birilerinin düşünceleri sizi etkiliyor olabilir. Ya saçmalama ya. Bu devirde kendi işin yapılır mı? Boş ver, bırak maaşlı çalış mesela. Hani böyle şeyler sizi etkiliyor olabilir. Bazı insanların kritikleri, eleştirileri. Ama sanki siz burada kendiniz açısından daha dengeli, daha emek veren, daha kendini gösteren, eleştirileri çok da fazla, ne kadar insan karşı çıkarsa çıksın, kafaya takmayan bir atılım sürecinde sanki olacak gibisiniz. Kendi istediğinizin peşinden gitmek, kendinizi ortaya koyma konusunda daha yapıcı bir enerjiyle sanki hareket edecek gibisiniz sevgili Oğlak Burçları. Şöyle düşünün, öğretmensiniz, anneniz babanız diyor ki kızım oğlum saçmalama, hazır öğretmenlik bırakılır mı? Siz diyeceksiniz ki hayır, ben bunu yapmak istiyorum, başka bir şey yapmak istiyorum gibi bir şey. Ve özellikle onların eleştirileri belki de bu zamana kadar gerçekten sizi korkutmuş olabilir. Önümüzdeki günlerde de çok kolay belki de bu şeyden çıkmayacaksınız ama bununla ilgili sanki yavaş yavaş daha istediğinizin peşinden gitmek, korkularınızın üstüne gitmek gibi bir eğiliminiz olacak sanki sevgili Oğlak Burçları ve bu size kazanç getirecek. Şimdi şöyle söyleyeyim, İnsanlarla ilişkiler açısından çok kolay bir dönem olmayacak gibi gözüküyor sanki. Biriyle kişisel bir anlaşmazlığınız çözüme kavuşabilir gibi gözüküyor. Biri hakkınızı mı yemeye çalışıyor? Bunu halledebilirsiniz. Biri size tepeden mi bakıyor? Ay yetti artık, buna ben tavrımı koyacağım mı? Tabii ki şiddete varmadığı sürece arkadaşlar dersiniz. Hani bunu sanki çözeceksiniz ya da biriyle aranızda bir anlaşmazlık var ama sizin açınızdan da önemli bir mevzu var. Sizin lehinize bu durumu çözeceksiniz. Bir bakalım. İki tane kraliçe ile birlikte geldi. Yüksek dişil bir enerjiyle aranızdaki bir durum olabilir bu. Kiminiz için de aklınız ve duygularınız arasında çok fazlasıyla sıkıştığınız bir konuya dair çözümü bulabilmekle ilgili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da kiminiz hayatınızdaki herhangi bir kişi ya da kişilerle bir takım münakaşalar, bir takım uzlaşamama gibi durumlar içerisinde olabilirsiniz. Ve bu durum önemsediğiniz bir konu olabilir. Her halükarda isterseniz bunu dişil bir enerjiyle yaşayın. İsterseniz bu kendi iç dünyanızda yaşadığınız çatışmalar olsun.
İsterseniz birinizin, sizin atıyorum duygusal baktığınız konuya başkasının mantıkla baktığı iki fikrin çatıştığı bir şey yaşayın biriyle birlikte. Her halükarda bu durum bir çözüme kavuşacak gibi gözüküyor. Senin lehine olacak şekilde sevgili arkadaşlar. Burada bana soracak olursanız bunu daha çok aklınızda, kendi içinizde yaşadığınızı düşünüyorum. Çünkü iki tane kraliçemiz var ve biri mantık, biri duygular arkadaşlar. Ve kişisel bir mesele diyor. Burada daha çok duygularınız ve mantığınız arasında çatıştığınız, sıkıştığınız bir konuyla ilgili durumu kendi içinizde bir şekilde halledebilecek gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve bir hareketsizlik sürecinden bir ileriye yönelik sürece doğru sanki ilerleyecek gibisiniz. Son sıraya bakalım. Ups, bir şey düşürdüm. Oo, çok iyi ya. Sanki bir şey, bir enerji, hayatınızdaki herhangi bir belki fırsat, kaçmış bir fırsat zirveye çıkıyor gibi arkadaşlar. Tekrardan doğuyor olabilir, küllerinden doğuyor olabilir. İçinizde hevesinizin kaçtığı bir şeyle ilgili tekrardan böyle bir heveslenmeye doğru gidebilirsiniz. Monotonlaşmış, cevapların gelmediği, sıkışmış enerjiler önümüzdeki günlerde bir hareket ve yükseliş sürecine doğru ilerleyebilir. Güzel, olumlu anlamda bir yükseliş enerjisi, yenilenme enerjisi var gibi. Geçmişten bir ilişkiniz geri dönebilir, bir çocukluk aşkınız olabilir ya da bir çocukluk arkadaşınızla tekrar karşılaşabilirsiniz ya da tekrar birbirinizi bir göresiniz gelebilir. Kiminiz için de geçmişe ait olan, illa çocukluk olması şart değil, 5 sene önce bir fırsat vardı, bir şey vardı, atıyorum bir tapu davası olmamıştı, sonuçlanmamıştı, orada kalmıştı, o tekrar gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Bu sefer çözüm odaklı olarak arkadaşlar. Sanki geçmişinizden bir şey tekrar gündeme gelecek ve birçoğunuz için bu, kiminiz için dediğim gibi ilişkiler anlamında olabilir. İster arkadaş, ister eski bir partner olsun, isterseniz işte 5 sene önce halledilmemiş bir tapu olayı olsun. Sonuç itibariyle bir yenilenme, bir yükselme, hatta bir kutlama durumu açıkçası sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Bunun neticesinde sevgili Oğlak burçları, coşkulu bir doruk noktası. Bakar mısınız? Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.